Sivas'ta da 4 Eylül coşkusu konserlerle, çeşitli etkinliklerle, programlarla kutlandı ve geride kaldı. Ve bakıyoruz tabii daha çok böyle etkinlikler konser anlamındaydı herhalde Sivas'ta. Sizin de gözlemlediğiniz o mu oldu?
Öyle yani akşamları 2 gün, 3 gün konser oldu.
Hı hı. Evet.
Etkinlik olarak öne çıkan şeyler onlardı benim gördüğüm.
Hı hı. Onlardı.
Evet.
Daha çok tarih bilinci tabii belki yetkililer de hani bu şekilde söyleşi, seminerler yapmak istiyorlardır ama hani belki bunları bir kitle ne kadar dinliyor onu herhalde analiz mi ediyorlar? Konserler daha mı cazip geliyor?
Ya üstadım şimdi biz yasak savuyoruz.
Hmm.
Tamam mı? Şimdi bunun bilincinde olan bir toplum, bunun bilincinde olan bir devlet elbette bilincinde de şimdi 4 Eylül'ün manasını anlaması lazım.
Evet. Hı hı.
4 Eylül 1919'da ne oldu? Ne oldu kardeşim? Bir avuç insan, üzerinde idam fermanı verilmiş bir paşa, Gazi Mustafa Kemal Paşa ve elbette onunla birlikte hareket eden işte Kazım Karabekir Paşa, işte sonra Fevzi Çakmak Paşa ve işte toplayabildikleri kadar temsilciyle ülkenin o günkü işgal edilmiş durumundan kurtarma, ülkeyi kurtarma.
Evet, bunu iyi analiz etmesi lazım. Hı hı. Hı hı.
Yani elde bir Anadolu kalmış. Anadolu'nun en güvenilir yer olarak Sivas Paşa tarafından tespit edilmiş, Mustafa Kemal Paşa tarafından. Ve burada işte beklenen sayıda da olmasa o temsilciler vasıtasıyla burada Türkiye Cumhuriyeti'nin, Cumhuriyete giden yolun kararları alınmış. Daha doğrusu öncelikle kurtuluşun kararları alınmış. Manda ve himaye kabul edilemez denmiş. Milletin istikbalini yine milletin mücadelesiyle kurtaracağız denmiş. İşte dağınık olan Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri birleştirilmiş. Atatürk Erzurum'dan 2 Eylül'de Sivas'a geliyor. Ancak biliyorsunuz 108 gün Sivas'ta kalıyor. 4 Eylül Kongresi'nden sonra geçen süreçte de tamamen bura Kurtuluş Savaşı'nın karargahı organize edildiği ve telgraf başında talimatların verildiği bir karargah haline geliyor. Yani burası işte bir şimdiki gibi bir günde iki günde birileri gelip toplanıp karar alıp gittiği bir kongre süreci değil.
Hı hı.
Esaslı olarak kurtuluşun ve Cumhuriyete giden yolun açıldığı, kararların alındığı bir kongredir. Bu bilinç aslında herkese en ince ayrıntılarına kadar işlenmelidir. Önce Sivaslılar bunu kendileri özümsemelidir. Ve bütün Türkiye bunu böyle bilmelidir. Sivas'ta o gün, yani 4 Eylül Kongresi'nin olduğu gün Sivas'a Türkiye'nin her yerinden turist manasında, turizm manasında, kongre turizm manasında o bir haftada buraya binlerce insan gelmesi lazım.
O şenliği burada herkesin yaşaması lazım. Ayrıca tabii bunun mana ve önemine binaen de yasak savar mahiyette böyle toplantılar değil de işte daha bilimsel, uluslararası anlamda belki
Hı hı.
seminerler verilmesi, kongreler yapılması lazım. Yani şehrin her yerinde aynı anda çok farklı yerlerde de olabilir. Bu film festivalleri gibi tabii.
Dağıtılabilir yani, evet.
Bu anlamda dolu dolu geçen bir hafta olmalıydı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Türkiye'de de bu işte uzman olan bilim insanları var. Onların hepsinin burada olması gerekiyordu diye düşünüyorum. Bunlarla ilgili görsel çalışmalar, bunlarla ilgili bu dediğim gibi bilimsel çalışmalar, akademik konuşmalar, akademik burada seminerler, bunların hepsi bölüm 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 dolu dolu yaşanmalıydı ve bu tabii bunlar böyle 2 gün 3 gün olacak işler değil. En az 6-7 ay öncesinden planlanacak işler.
Hı hı hı.
Valilik, belediye bunları organize etmeli.
Evet.
Yoksa yasak savar gibi.
<laughs> Yasak savar gibi.
Yani Serkan Kaya konseri, tamam, Serkan da bizim hemşerimiz yani. Güzel sesi de var, tamam.
Evet. O güzel. Evet.
Yani o gün o akşam şak şak yaptık, heyecanla, tamam, ne olacak?
Heyecan oldu. Arkasından Fatma Turgut heyecan oldu. Ama bunu bir haftaya daha böyle genişleterek
Genişletmek. Yani bir tek ünlü sanatçı konseriyle olmaz bu iş.
gün içinde gerçi hani böyle çeşitli sergiler birkaç böyle yerde söyleşi tarzında yapıldı ama
Hakan Bey oluyor, oluyor da bunlar yasak savar diyor. Şimdi bizim klasik Atatürk'ün, Mustafa Kemal Paşa'nın karşılanma merasimi var.
karşılanması, evet. Karaağaç Köprüsü'nden buraya bir tiyatro orada.
Oradan meydana geldim.
4 Eylül günü de Devlet Tiyatrosu mizanseni yapıyor.
Evet.
Yani diyorsunuz ki bunu artık her sene aynısı oluyor.
Akşam konser. Aynısı.
Yenilemek lazım.
Ya bunun kapsamını genişletmek, işi ciddi tutmak lazım.
Farklı farklı. Evet. Hı hı.
Gerçek anlamda bu kutlanacaksa bu böyle olur. Bundan devletten de örtülü ödenekten de para alınır yani bunlar. Yani parasız olacak işler değil.
Gerçi alıyorlardı zaten. Kültür ve Turizm Bakanlığı bu işe.
Ya bakanlık değil yani Cumhurbaşkanı'na rica edilse Cumhurbaşkanı bile buna ciddi paralar ayırabilir yani bakanlık bütçesinden hariç.
Hı hı. Evet.
Bu çünkü Türkiye için en önemli konulardan biri yani.
Hı hı hı.
Türkiye'nin kurtuluşunun ve kuruluşunun gerçekleştiği bir tarihi kutluyoruz. Ve bu da ne güzel ki Sivas'a nasip oldu ve ne Sivaslılara nasip oldu. Bunu da öve öve kutlayalım, övüne övüne kutlayalım. Her yerde ben işte Sivas'ın, Cumhuriyet'in temeli Sivas'a atıldı demek iş bitmiyor ki. İçeriğini bilmek lazım.
Evet, dolu dolu yaşatmak lazım.
Tabi Sivas'ta ben soruyorum sana kaç kişi Sivas'ta şu ilkokulda, ortaokulda öğrencileri götürmeseler kongre binasının içine gezip müzeyi görmüştür?
Değil mi? Evet.
Kaç kişi?
Aynen öyle.
Herkese buradan soruyorum.
Normal geçen vatandaş çok yani gitmiyor ama okuldakiler, öğrenciler.
Öğrenciler öğrenciyken biz de öyleydi çünkü.
Hı hı hı.
Ha bir de dışarıdan gelen yabancılar, buraya gezmeye gelenler mutlaka Orayı bir merak ediyor. Giriyor yani işin doğrusu.
Giriyorlar, evet.
Ama asıl olan kentin ahalisinin tamamının o emekliler filan böyle kıyıda köşede oturuyorlar. Orada akşama kadar pinekleyeceğimize gidin bir de içeride ne varmış diye bir ona bakın ya.
Bir ona baksınlar, evet.
Bunu herkese söylüyorum yani. Ev kadınları. Yani onlar sanki Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı değil. Gidin bir gezin bakayım ne olmuş burada, neler olmuş, orada neler yazıyor, hangi görüşmeler, hangi kararlar alınmış. Yani normal zaman içinde söylüyorum.
Bunların tabii hepsi aslında vatandaşlar tarafından da bilinçlendirilmesi lazım. Evet, var mı ekleyeceğiniz onlar?
Yok.
4 Eylül efendim 1919, biz de bir kez daha Cumhuriyet'in ilanını kutluyoruz. Tabii her sene aynı şekilde tabii etkinlikler yapılıyor. Mesela bir dahaki seneye bakalım. Sivas Valiliği bu işi üstlenen kısım, belediye işte birlikte yapıyorlar. Kültür ve Turizm Müdürlüğü. Bakalım seneye başka bir özel bir şey eklenecek mi?
Yani bu şeyin kültür müdürlüğünün bütçesiyle filan gücüyle olacak işler değil. Bunu çok yukarıdan iyi bütçeli ve etkin bir komisyon, yani ne diyelim buna, kongre tertip komisyonu. Yani bunun Ankara'dan bir bağlantısı olmaz.
Şeklinde. Evet. Bu
Yani bu bütçeyle de olacak işler.
evet.
Yani bugün Atatürk filmleriyle ilgili o hafta kongre filmleriyle ilgili önceden duyurulmuş bir yarışma olmaz mı? Olur.
Olabilir, evet.
Kıyafet yarışmaları veya gösteriler olmaz mı?
Olur.
Olabilir. Bu öğrencilere veya kısa film yapanlara, üniversite öğrencilerine yönelik o güne özel hazırlıklı böyle yarışmalar olmaz mı?
Olur.
Olur. Bugün Türkiye'de işte çok sayılan, sevilen bilim insanları var, tarihçiler var.
Hı hı.
O gün bunlar burada olsa olmaz mı?
O da olur.
Olur. Hepsi olur. Ama işte bunlar bir tertip komitesi, yani güçlü bir tertip komitesiyle olabilecek şeyler. Buradaki sadece Turizm İl Müdürü'nün girişimlerle olmaz kardeşim, olmaz, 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 olmaz.
Veya da Sivas Valiliği falan vesaire. Bu yeterli olmaz değil mi? Evet, peki.
Gerçekçi olmak lazım.